Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda da Irak'ın Erbil kentindeyiz. Burası Erbil Bölgesel Kürt Yönetimi olarak geçiyor. Böyle bir etrafa da bakıyorum da bir taraftan kaybolmayayım diye. Yani şimdi biz ne kadar şey yapmasak da burası Kürdistan ve buranın başkenti. Ee, Irak'tan farklı olarak işte Bağdat'a falan giderken vize alıyorsunuz ama buraya vizesiz gelebiliyorsunuz. Yani Irak yönetiminden farklılar, kendi yönetimleri var, kendi araç plakaları var, yani her şeyleri özel. Bir önceki video altında bununla ilgili çok yorum yapıldı, o yüzden onu bir açıklayayım dedim. Yani burası Irak Bölgesel Kürt Yönetimi. Bunu bilelim. Bu artık her yerde bu şekilde geçiyor. Erbil'in şehrin gezisini bir önceki videoda, hani yaklaşık bir yıl önce çekmiştim. Ama burada dikkat çeken şey genelde elektronik fiyatları, telefon fiyatları. Şimdi bir iPhone on yedi işte Pro Max çıktı. Bir onlara bakalım, buraya geldi mi? Satışa sunuldu şu an. İşte fiyatları nedir? Sonrasında birkaç telefon, işte Apple ürünleri, ardından da bir PlayStation tabii ki. Hani Türkiye'ye göre bayağı uygundu. Geçen geldiğimizde de almıştık buradan. Hatta burada koskocaman bir de PlayStation çarşısı var böyle. Yerin altında gidiyorsunuz. Komple böyle her yeri PlayStation dolu. Sokakları gösterelim biraz. Daha sonra çarşıya girdikten sonra sürekli fiyat soracağız. Oralarda biraz hızlı olmam lazım. Arabalar bayağı lüks burada. Böyle büyük büyük tank var arabalar var. Ucuz çünkü. Petrol, mazot da ucuz. Abi de şey yapıyorlar burada böyle yollarda bidonlarla, sebillerle mazot satıyorlar ya. Onlar kaç para bilmiyorum, daha ucuzdur. Ee, de, şeyde petrolde işte bir kaliteli olan litresi otuz lira. Ucuz olanın da litresi on beş lira falan. Yani şeyi merak ediyorum, o sokaklarda satılanlar hepten ucuzdur. Hemen şöyle bir sokak tatlıcımız da var. Resmi yerlerde yüz kırk bir, el altında yüz elli birden bozuluyor. Valla fiyatlar biraz değişmiş ya. Şu anda iPhone on yedi Pro Max daha gelmemiş. bin altı yüz dolar falan diyorlar sadece. iPhone on altı bakıyoruz, Pro Max'ine bin yüz yetmiş dolar diyorlar ve şu anda nerede sorduysak bin yüz yetmiş dolar diyorlar. S yirmi beş Ultra sekiz yüz otuz beş dolar dedi. Bak bu güzel fiyat verdi ki.
Evet.
Biz S yirmi üçleri buradan aldık. Demin
Ben seni biliyorum, hatırlıyorum seni ben.
Geçen sene bunu aldık. İki tane telefon aldık.
deminden beri böyle bir yer arıyorum arıyorum diyorum. Türkçe konuşan bir yer vardı. Nereydi? Sizde iPhone yok ama değil mi ya?
iPhone
on altı Pro Max ne kadar abi?
bin yüz dolar sana.
Üç tane alırsak
Yine
gene iyi verdik. <laughs> Yani.
ya işte, işte yüz dolar sıkıntı. <laughs> yüz dolarım yok. Ya ben bin dolar diye hep düşündüm. bin dolarla geldim de.
Şu buz Pro'lar ne kadar abi? Samsung.
Sana yirmi beş dinar abi.
yirmi beş dolar.
Dinar.
Dinar. Dolar olarak kaç para yapıyor?
on üç on dört dolar. Yok pardon, on beş dolar falan yapıyormuş.
Bunlar orijinal değil galiba. Tamam. Şunlar?
Bunlar yirmi beş dolar.
yirmi beş dolar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, Erbil'de Adana iletişim. Burada herkes Türkçe konuşuyor. Biz geçen geldiğimizde buradan almıştık. Telefonları yine buradan alacağız. Ben hemen abi verip fiyatları bir öğreneyim. Evet abi.
Abi on beş Ultra dokuz yüz kırk dolar. on dört Ultra altı yüz dolar.
Hı hı.
Xiaomi on dört Pro altı yüz elli dolar. Mi on bir Ultra üç yüz dolar. Xiaomi on beş altı yüz dolar. Xiaomi on dört beş yüz dolar. on dört T Pro dört yüz kırk dolar.
Hı hı.
S yirmi beş beş yüz elli dolar. S yirmi dört F E beş yüz dolar.
Hı hı.
yirmi beş Ultra sekiz yüz otuz dolar. Redmi Note on dört Pro yüz seksen dolar.
Tamamdır abi. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, iPhone on altı Pro Max'i aldık. Bir abim şimdi bir açacak, onu bir kontrol edeceğiz. Abim onu açacak, bir kontrol edeceğiz. Problem var mı? Şey var mı? Adana İletişim. Erbil'deki en uygun fiyatlar burada. Yani iki senede buraya artık karar verdik şu an itibariyle.
Onu, onu özellikle söyle abi. Bizim dükkanı da çek göster.
Abi on bin kişi izledi bizim bir önceki videoyu, bunu daha çok kişi izler çünkü o zamanla bu zamana büyüdü kanal.
Onun hatırına sana bak yetmiş seksen dolar aşağısına verdik abi, daha bizim reklamımızı yap.
Yok abi yok. Biz deminden beri burayı arıyoruz. Şimdi hatırlayamadık abi. Şurası mıydı, burası mıydı? Herkese şey soruyorum. Dükkana giriyorum, Türkçe biliyor musun diyorum. Bilmiyorum diyorlar, çıkıyoruz. Çünkü burada Türkçe bilindiğini bildiğim için.
Samsung Watch sekiz kırk altı milim soruyormuş.
Var mıdır abi?
Samsung var sekiz.
Valla alma buradan abi.
Samsung Türkiye'de hemen hemen aynı fiyat ama saati.
Aynı fiyatlardır.
Hmm.
iki üç bin lira aynı oranı.
on yediler daha çok pahalı. on beş yirmi ucuz
Fake Turist kanalından gelene yüzde on indirim diye.
<laughs> Bizim kanalın videosu gösteren indirim yapıyorlar. Evet, şimdi de PlayStation çarşısına girdik. Burada da biraz PlayStation fiyatları bakacağız. Hemen şöyle geldik. Burası abi sağlı sollu PlayStation'cılar. PlayStation ne kadar abi? Şöyle bir çekeyim. dört yüz yetmiş. C D'li. Aha. Pro ne kadar?
Pro yok.
Pro yok. dört yüz yetmiş dolar bu. Kollarda elli beş altmış dolar arası renklerle. Kulaklıklarda seksen dolar. Dediğim gibi genelde burada hepsi aynı. Hepsinde de fiyat aynı. Öyle söyleyelim. Yani dört yüz yetmiş C D'li. Ha? Aha. Taşıma kutusu. PlayStation beşler dört yüz yetmiş dolar. Kollar altmış dolar. Yani elli beş dolar beyazları, renkler altmış dolar falan oluyor. Kulaklıklar da seksen dolar. Bu da size PlayStation fiyatı olsun. Erbil'den çekimimiz bu kadardı. Bayağı bir, bu sefer bayağı bir, en son Adana iletişimde bayağı bütün telefonların fiyatlarını sorduk.
Yine son kez toparlamak olursa iPhone'lar gelmedi. Yok. Yani bin yedi yüz bin sekiz yüz dolar istiyorlar on yedi Pro Max için. on altılarda işte bin yüz dolara falan bitiyor pazarlık yaparsanız. Neyse, Erbil'den görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
The next day.
Evet arkadaşlar, herkese Irak Duhok'tan merhaba. Şu an Duhok şehrine geldik. İki gündür buradayız. Burada biraz işlerimiz vardı. Onları hallettik. Bugün de biraz böyle gezme fırsatımız oldu en azından. Tabii gündüz vakti dışarı çıkılmıyor. Bura çok sıcak. Eylül'ün yirmisi bugün. Hava şu an saat beş ve otuz derece. Burada bu şu tepeye çıkılıyormuş teleferikle. E, kafeler, ne bileyim, böyle göl, yapay göller falan varmış. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Teleferiği bulmaya çalışıyoruz. Hani bu yolun hizasını gösteriyor teleferiği. Tabii şu an ışık çok ters vuruyor. Beni karanlık görüyorsunuz. Buraya gelmek için önce Erbil'e geldik uçakla Türkiye'den. Oradan da arabayla iki saatlik bir yolculuktu. Neyse, teleferin oradan görüşürüz. Orada fiyatları falan söyleriz. Teleferik kaç para? Yukarıda kafeler nasıl? Bir bakalım. Şehir merkezinde çok fazla bir şey yok. Teleferikte görüşürüz. Biletlerimizi aldık. on bin dinar. Hoppa. Evet. Kimse gelmedi. İyi, güzel.
Almıyor zaten, şey tek tek alıyor.
Ha. Abi tek kişi on bin dinar. Bu da Türk parasıyla üç yüz liraya tekabül ediyor şu anda.
Oraya çekebilirsin bak.
Aha, şurada da şeyler var. Ee, iki bin üç yüz doksan dört metre yol. on iki tane direk var.
üç yüz seksen üç metre daha yüksekliği yani.
Aynen üç yüz seksen üç metre yukarı çıkacağız ama iki bin üç yüz doksan dört kilometre yol yapacağız ve dokuz buçuk dakika. Yani otuz bin dinar, yok pardon, otuz dinar, bin dinar otuz T L. Şimdi oldu. Burada kurlar biraz bile değişiyor.
Yani üç yüz lira.
Hı.
Gidiş geliş.
Aynen. Resmi kurdan bin dinar otuz T L, on bin dinar yani üç yüz T L'ye gidiş dönüş bilet alabiliyor tek kişi. Şöyle karşıda göstereyim. Biraz hızlandı o. Hoppa. Gidiyoruz. Gördüğünüz gibi inişler boş. Büyük bir ihtimal gün batımı olduğu için gidişler doludur. <laughs> Söyleyemedim. Evet. Manzaramız güzel. Her yer dağ, taş. Sapsarı bir hava var.
Yukarıda bir istasyon daha var. Oradan galiba aktarmamız daha var.
Hani <laughs> aktarma yapacağız. <laughs> Neyse. Yukarıda görüşürüz zaten. Teleferikte çok sıkmayalım. Yukarıda manzaralardan görüşürüz. Yolun sonuna geldik. Vallahi güneş batıyor. Ben yine gözükmüyorum. Manzara güzel. Bütün Duhok'u görüyorsun. Duhok bayağı büyükmüş ya. Bu yukarıdan görünce insan fikrim değişti yani. Neyse dışarıda gösteririm. Bakarız. Hemen içeride bir su mu satan bir yer var.
Şöyle gösterelim. Hemen şurada büfesi var. Ve burada da böyle ufak bir bagisi de var ya. Burada demek ki para verip de gezebiliyorsun. Şurada bir teleferik maketi. Teleferiğin maketi var. Gördüğünüz gibi. Şöyle yaparsam daha net gözükecek gibi. Evet, bir tane teleferiğin maketini yapmışlar buraya. Profesyonel de bir çekim var. Irak buradaymış ya. Doğu buradaymış. Doğu neden bir merkezi yok anladım. Herkes buradaymış. Anladığım kadarıyla şurada kafeler var. Şurada bir havuz var, böyle su şovları falan yapılıyor.
Yalnız havuz müziğe göre
Aha.
hareket ediyor.
Aynen dans ediyor. Vallahi buraya çıkana kadar ben bu şehri sevmemiştim. Burası iyiymiş. Demek ki üç yüz liraya alınca abi ortama giriyorsun. Burada olay o. Arabayla da geliniyormuş. Araba da ama girişi ücretli. Zaten şehirde şurası işte arkadaşlar. Yani aşağı iniş var mı bilmiyorum da. Yok gibi. Şehir manzarasını görebileceğiniz bir yer yok. Var, vardır inşallah ya. Şöyle Doğu şehirde burada böyle iki dağın arasındaki ovada. Kanalın en sadık izleyicisi Aslı Şahin bizden selam bekliyormuş. Aslı'cım izlemeye devam et. Senin sayende biz para kazanacağız ya bu işten. Burada böyle lüks bir restoran var. Dün biz burada Zeynel'de yemek yedik. Zeynal.
Zeynel Usta.
Zeynel Usta.
Fiyatları gayet makul aslında.
Yani en lüks yerlerinden biri olmasına rağmen çok uygun fiyata yemek yiyebiliyorsunuz. Herhalde buranın mevzusu bu havuz. Vallahi açısal olarak en iyi yer burası. Güneşi arkamıza aldık. Şimdi izleyelim. Oh, halay çekiyor.
Vallahi güzel ya burası. Herkes buraya gelmiş, çekirdeğini mekirdeğini almış, oturmuş banklara, bunları izliyor. Şu arkamızdaki havuzu izliyor. Müziğe göre havuz kafasına göre dans ediyor. Güzel olmuş. Şimdi bakacağız etrafı çekebildiğimiz, çekebileceğimiz bir alan var mı seyir terası gibi. Bu havuzdan da bu kadar. Bakalım. Ama Duhok burada. Biraz burası sakinleşti. Sanki tam zamanında geldik abi. Şov bitti ha. Bir bakalım dedik çevresinde neler var. Biraz burası ören yerleri gibi de böyle şu şekilde kulübelerin içinde artık böyle kahvaltı, mangal tarzı. Ateş yapmak yasak da büyük ihtimalle. Hani böyle gelip burada kahvaltı mahvaltı yapılabiliyormuş gibi duruyor.
Arkada güzel bir göl manzarası var.
Bir de oraya bakalım. Bir de türbün yapmışlar böyle. İnsanlar burada fotoğraf videosunu çekiyor. Havuzda. Şurada. Burada zaten çok güzel bir gün batımı anı var. Evet, tahmin ettiğiniz gibi insanlar buraya çayını falan getirmiş. Pikniğini yapıyor. Şu karşıda bir göl var ama gözüküyor bilmiyorum. Dicle Nehri oraya akıyor. Orada göl oluşturmuş. Oradan da Basra'ya doğru devam ediyor zaten. Buraya hafta sonu düşünemiyorum ya. Bura full olur hafta sonu.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Şu an hafta sonu. Cuma, cumartesi.
Şu an burası hafta sonu. <laughs> Irak'ta cuma ve cumartesi günleri tatil. İşte alışmışız cumartesi pazara. Komutanım yol bitti. Burada yol bitiyor arkadaşlar. Sonra şurası dağlık bir yer. Şöyle gidelim biz. Neyse marketten bir enerji, iki tane enerji içeceği aldık şöyle. Burada bayağı meşhur bu. İki tane Snickers çikolata aldık yüz lira. Yani bayağı bir ucuz. Şaşkınız o konuda. Şimdi parkı gezdik. Size gösterdik. Burası daha çok böyle aileler için herhalde. İşte gün batımı falan geleceksiniz. Havuzun şovunu izleyeceksiniz. Yanınıza çayınızı getireceksiniz. Yiyecek bir şeyler getireceksiniz. O ufak şeyler, sandalyeler oturarak ailece takılınabilecek bir yer. Ya burada bir zaman bir şehir merkezi yok bizim gördüğümüz kadarıyla. Şimdi aşağıda bir yer bulsa çekerim. Hani çekmeye çalışırım, tanıtmaya çalışırım ama yok gibi duruyor. İnsanlar bence sadece buraya geliyor. Oralarda şehir var. Ee, şehir böyle küme küme. Belli, yani şehir böyle küme küme belirli yerlere yerleşmişler. Ve her yer dağınık bir yerleşim var ya. Bir tarafta böyle bir, iki tane kocaman site var. Bir tarafta ufak bir <laughs> yer var. Böyle değişik, çözemedik yani. Ama oteller çok lüks bu Duhok'ta. Evler çok lüks. Yani evler gerçekten çok lüks. Erbil'in de bir bölgesi çok lükstü. Ama bir çarşısı yok gördüğümüz kadarıyla. Yani buraya gelmek isteyenler burada konaklayacaksa güzel bir otelde konaklayıp işte akşam da buraya çıkabilir. Şu an yapacak başka bir şey yok gibi. Neyse, Duhok'tan bu kadar. En azından gelmek isteyene gezebileceği yeri gösterebildik. Umarım gelen kişi, umarım bu videoyu izleyip gelmezsiniz ya, ya da öyle diyeyim ya.
Gelmeye niyetiniz varsa da ona göre gelmeyin.
Yani gelme, gelmeye niyetiniz varsa da gelmeyin yani. Çok tabii biz iş için geldiğimiz için şey diyemiyorum. Bir de arkadaşlar şimdi biliyorsunuz burada ana dil Kürtçe. Bölgesel Kürt yönetimine bağlı bir eyalet burası. Yani bu Irak'tan şey anlamadık işte Erbil'e geldik, Erbil'den buraya geçtik. Videonun başında dediğim gibi. Ama Bağdat'a geçemiyorsun başkente. Çünkü orası başka bir yönetim var.
Yani biz ne kadar kabul etmesek de burada bir Kürdistan var. Öyle diyelim. Ama insanları çok nazik. Şehir çok güvenli. Hırsızlık yok diyecek kadar az. Erbil'de de bunu gördük. Gelin yani. Ama geçin yani, kalmayın. Gelin. Geçin. Atıyorum Zaho'dan <laughs> Erbil'e gidiyorsanız burada hani gece konaklamak, dinlenmek için durun Erbil buraya iki saat. Çok uzun süre kalınacak bir yer değil. En fazla burası var işte. Burayı görürsünüz, oradan dönersiniz. Neyse, Duhok'tan bu kadar. Hani videoyu uzatmaya çalıştım yeterince. Ama en fazla bu kadar uzayabiliyor artık. Diğer videoda görüşürüz.